Şimdi burada o kafirlerden iyilik yapanların durumu ne olacak? Bunu görmüş olacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. İnna Allahe la yazlimu mu'minen haseneten. Bir Müslüman böyle bir iyilik yaptığı zaman Allahu Teala onun o iyiliğini karşılıksız bırakmaz. Bir Müslüman iyilik yaptı, karşılıksız bırakmaz. Yuda biha fid dünya. Muhakkak ki o iyiliğinin, o hasenatının sevabını, karşılığını yani dünyada da ona verir. Ve yuriza biha fil ahirette de verir. Peki nasıl oluyor? Dünyada ona nimet veriyor Allahu Teala. Yapılan iyilikler ölçüsünde, yaptığımız hayırlar ölçüsünde Allahu Teala dünyada bize nimetimizi de artırıyor. Yani yaptığımız itaat ölçüsünde bize Allahu Teala dünyada karşılığını veriyor. Fakat en büyük mükafatı ahirette verecek. Ve emmel kafiru, kafire gelince feyud'amu, o kimseye Allahu Teala o ne yapar? Ona o yapmış olduğu iyiliklerden dolayı ona nimet verir dünyada. Yani bir hasenatin ma amile biha lillahi teala fid dünya. Dünyada yaptığından dolayı, o iyilikten dolayı Allahu Teala ona dünyada nimetini artırır, zenginlik verir. Ama dünyada verir. Hatta izâ efla ilel ahireti, ancak ahirete ulaştığı zaman, ahirette ise lem yekun lehu hasenetun yurza biha, ahirette o yaptıklarının bir karşılığını göremez. Sadece dünyada görür. Yani iyilik yaptı. Yine Allah-u Teala merhameti. İyilik yaptı. Yani kafir de olsa insanlara yardım eden, fakir fukarayı gözeten insan, diyelim insanlığın faydası olan bir işler yaparsa Allahu Teala yine merhametinden ona o yaptığından dolayı dünyada rızık veriyor. Onlara bir kısım imkanlar veriyor. Ama iman sahibi olmadığı için ahirette ondan nasiptar olmuyor. Rabbimiz cümlemizi, imanımızı salih amellerle koruyan kullarından eylesin. Rabbimiz ailece İslam'ı yaşayanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece ve nesillerimizce namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli olan kullarından eylesin.